Cumhuriyet Halk Partisi Geleneksel Çarşamba Halk Toplantısında Kırklareli Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Vecdi Yüce, Karaumur Caddesi üzerindeki Atatürk resimlerinin kaldırılması hakkında konuştu. Kırklareli Milletvekili Vecdi Gündoğdu gündem hakkında açıklamada bulundu.
Atatürk'ün olduğu fotoğraflı panolar kaldırıldı belediye ekipleri tarafından. E ben ekipler e, kaldıran arkadaşların yanına gittim. Bunu neden yaptıklarını sordum. Onların bilgisi olmadıklarını bize belirttiler. Bunun üzerine ben yetkili kişileri aradım. Bana söyledikleri e, bunların yıprandığı, bakımının yapılıp en geç bir hafta içinde yeniden yerlerine asılacağını söylediler. E ben de e, şunu belirtmek istiyorum burada. Yani e, belediye başkanımızın Atatürk sevgisini biliyoruz. Yani bugüne kadar ifadeleri bu yöndeydi. Tabii ki ondan şüphe duymuyoruz. Ama e, şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk Kırklareli halkının kırmızı çizgisidir. Biz bu konunun Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis üyeleri olarak takipçisiyiz. İnanıyorum ki en kısa sürede onlar yeniden yerine atılacağına şüphe duymuyorum.
Önümüzdeki sürece baktığımızda maalesef bu operasyonların devam edeceğini de görüyoruz. Ve bu operasyonlarla beraber yine bir takım arkadaşlarımızı sıkıntılı günlerinde beklediğini düşünüyoruz. Bugün operasyonlar sonucu alınan üç tane belediyede başkan vekilliği seçimleri vardı. Yine iki tanesi devam etti Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Ama demokrasiye uymayan bir teamül maalesef Gazi Osman Paşa'da AK Parti'ye geçti. Netice itibariyle bunların olacağını da görüyorduk. Bunların olacağını da biliyorduk. Ama bu kadar fütursuzluğun olacağını da hiç tahmin etmiyordu kimse. Ama olacağını hep söylüyorduk. Şunu açıkça söyleyeyim. Hiç kimse merak etmesin. Önümüzdeki süreçte ne zaman seçim olursa olsun ama milletvekilliği ama genel seçim olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde koyduğumuzda nasıl ki bugün haksız yere Gazi Osman Paşa Belediyesi geçtiyse AK Parti'ye, haklı yere Cumhuriyet Halk Parti'ye geçecek olan bir Türkiye'nin iktidarı var. Bunu da sizlerle beraber başaracağız arkadaşlar.